Yağışı arttı. Kar yağışı ile beraber buzlanmalar var. O buzlanmalar bizi aslında sadece araçlarla değil, yürürken yaya halindeyken de tehdit ediyor. E, zira ayaklarımız e, kayıyor ve aldığımız bilgilere göre, özellikle ajanslardan gelen bilgilere baktığımızda çokça buzdan kaydığı için e, kemik kırıklıkları yaşayan ya da zedelenmeler yaşayan vatandaşlarımızın olduğunu biliyoruz. Peki e, biraz dündü galiba, yanlış hatırlamıyorsam, e, karda nasıl yürümemiz gerektiğini, nasıl ayakkabı giymemiz gerektiğini e, anlatan bir haber paylaşmıştık sizinle. Şimdi ise e, Allah göstermesin, e, herhangi bir sorun yaşadığımızda, kar ya da herhangi başka bir sebeple e, ve dizlerimizde problem yaşadığımızda ne olacak onu öğreneceğiz. Diz ameliyatlarında robot dönemi var sevgili izleyenler. E, Türkiye'de artık robotla diz ameliyatı yapılabiliyor. E, genç yaşlı pek çok kişide görülen kıkırdak aşınması durumunda dizlere protez yerleştirmek gerekebiliyor. İşte protezler robot sayesinde sıfır hatayla yerleştiriliyor. Hastalar da kısa sürede dizlerini kullanmaya başlıyor. Konuyla ilgili detayları muhabir arkadaşımız Fatma Demir Turgut aktaracak bize. Uzman konuyla konuşacak. Günaydın diyelim Fatma'ya ve hemen sözü bırakalım.
Günaydın diyorum ben de karlı bir İstanbul sabahından <laughs> öyle başlayalım. Evet, maalesef e, dizler vücudumuzun bütün yükünü taşıyorlar. Genç yaşlı pek çok kişide de dizlerle ilgili problemler görülebiliyor. E, halk arasında da bu problem kireçlenme olarak biliniyor aslında. E, yeni bir teknoloji var. Hem dizlerle ilgili problemleri hem de bu yeni teknolojiyi konuşacağız. Doçent Doktor Uğur Haklar konuğumuz. E, efendim hoş geldiniz günlük programına. Kendisi ortopedi ve travmatoloji uzmanı. E, dedik ki dizler e, pek çok e, kişiye sorun yaratabiliyor genç yaşlı. Neden bu kadar çok e, sorun oluyor dizlerimizde acaba?
E, dizler yapısı itibariyle gerçekten bozulmaya çok müsait eklemler. E, iki uzun kemik, birbiri üzerine durması pek mümkün olmayan kemik, bağlar sayesinde duruyor ve diz eklemlerine, diz kıkırdaklarına çok yük biniyor. Bir de iddialı bir eklem. Biz dizlerimizde hem çömelebiliyoruz, hem ayağa kalkabiliyoruz, hem zıplayabiliyoruz. Çok fazla zaman zaman yük taşıyan eklem, zaman zaman da istirahat sırasında yük taşımıyor tabii ama e, gerçekten dizler vücudun ceremesini çeken eklemler demek de e, hata etmemiş oluruz.
Peki efendim ne gibi sorunlar görülebiliyor? Ben kireçlenme dedim. Ee, böyle en sık duyduğumuz aslında zannediyorum ki bu. Başka hangi tür problemler oluyor dizlerde?
E, kireçlenme gerçekten çok e, yaygın rastlanan bir durum ama kireçlenme aslında kıkırdak aşınması. İki kıkırdak yüzey birbiri üzerine çok kolay kayarken kıkırdaklar aşınmış bir dizde kemikler birbirine sürttüğü için e, aşınmalar çok daha hızlı ve e, Tempolu oluyor. Bu kıkırdakların birbiri üzerinde kaymasını çok daha zorlaştırıyor. Kemiklerin birbiri üzerinde hareketleri çok daha zor oluyor kıkırdaklara göre. Daha da ilerisi bu kemiklerin birbiri üzerine sürtmesi sırasında e, dizlerde önemli ölçüde ağrı başlıyor ve hareketlerde kısıtlılık başlıyor. Ve bu da kişinin günlük yaşantısında kişiyi gerçekten çok engelliyor. Hatta hatta kişilerin özgürlüğünü elinden alıyor. Bir yerden bir yere gitmek istiyorlar. Ağrıları nedeniyle gidemiyorlar.
Değil mi?
Ve
Merdiven inip çıkamıyorlar. Hani özellikle mesela yaşlılar namaz kılarken çok zorluk yaşıyorlar değil mi?
hareketlerini çok kısıtlıyor. Gerçekten e, özellikle ileri yaşlarda gözüken bu sorun insan hayatını önemli ölçüde etkiliyor. Önemli konulardan bir tanesi. E, dizlerinde sorun olan kişiler hareketlerini azalttıkları için, yaş, yaşları ileri olduğu için kıkırdak problemlerinin yanında e, yüksek tansiyon, şeker hastalığı e, ve diğer metabolik problemlerle karşı karşıya kalabiliyorlar. İnsanlar özellikle altmış yaşından sonra aktif olması gereken yaştalar. Bu yaşlarda aktif olmadıkları takdirde e, bu sorunları daha da artıyor.
Aktif olamıyorlar bu sorun nedeniyle de değil mi? Evet. Dizlerindeki problem onları ne yürütebiliyor ne bir yere götürebiliyor.
Evet, aynen öyle. Daha da önemlisi yıllar boyunca çalışmışlar, artık rahat etmek istiyorlar. Hayatlarını yaşamak istiyorlar, gezmek istiyorlar, seyahate gitmek istiyorlar belki. Ama maalesef dizleri nedeniyle yapamıyorlar.
Peki çok yaygın dedik bu. Genç yaşlı herkeste de gözükebiliyor. Özellikle kimlerde ortaya çıkar bu diz sorunları?
Bayanlarda daha sık. Gözlemimiz bu şekilde ama erkeklerde de olabiliyor. Daha önceden yaşanmış diz problemlerinde e, daha ileri yaşta diz sorunlarının görülmesi çok daha olası. Önceden yaşanmış menisküs problemleri, önceden yaşanmış kıkırdak problemleri, daha önceden yaşanmış yine ön çapraz bağ kopmaları ileride bu tür sorunları beraberinde getirebiliyor.
Peki size diyelim ki e, böyle bir hasta geldi. Benim etrafımda bile onlarca insan sayabilirim. Hı hı. Hatta biraz önce kameraman arkadaşımız da size dedi, benim de sorunum var dedi dizimde. E, siz nasıl tedavi uyguluyorsunuz e, bu kişilere, gelen kişilere? Ameliyat hangi noktada e, karar veriliyor ameliyata?
Ee, şimdi bugün size anlatmak istediğimiz konu robotik cerrahi. Robotik cerrahide e, bir kere dizlerin kıkırdakların bir tükenmiş olması gerekiyor. İki kemiğin birbirine sürtmüş, sürtüyor olması gerekiyor. Tabii her bu durumu gelmiş kişinin diz protezine ihtiyacı yok. Kişinin dizleri ağrımayabiliyor. Kişi hayatına gayet rahat devam edebiliyor ama genellikle diz ağrıları bu tür durumlarda ortaya çıkıyor. Ve uygulanan klasik tedavi diz protezleri. Diz protezlerinde e, her iki kemiğin ucunu kesip, çapraz bağları da kesip e, bu e, alınan kemikler kadar yerine diz protezi koyuyoruz. Diz protezleri birbiri üzerine daha rahat kayıyor ve ağrısız dizler elde ediyoruz. Ancak genellikle e, daha doğrusu hastaların yarısında sadece dizlerin iç kısmında veya dış kısmında problem ortaya çıkıyor.
Ve bu hastalarda büyük diz protezleri, yani klasik diz protezlerinden önce e, küçük diz protezlerini uygulamak mümkün olabiliyor. Ama küçük diz protezlerinde teknik bazı zorluklar var günümüzde. Bu teknik zorlukları aşmak açısından çok daha anatomik, çok daha e, dize uygun protezler koyabilmek açısından robotik cerrahi bize gerçekten çok yardımcı oluyor.
Evet, çok yeni bir teknoloji, çok da kısa bir zamanımız kaldı. Ee, sadece siz yapıyorsunuz zannediyorum şu anda bu ameliyatı.
Şu anda hastanemizde bir robot var. E, Avrupa'daki dördüncü robot, üçüncü ülkeyiz. E, Amerika'da yüz yetmiş bir robot var. E, Türkiye'de bir robot var şu anda. E, gerçekten çok ileri bir teknoloji. Hastaların çok memnun kaldığı, e, çok doğal dizler hissedebildiği, çok daha küçük kesilerle yaptığımız, daha çabuk iyileşebildikleri, daha az kan kaybına neden olan, çok daha konforlu dizler sağlayan bir protez. Daha da ileri.
Rahatlıkla dizlerini bükebiliyor bu ameliyattan sonra kişiler.
Evet,
En etkilisi zannediyorum o.
evet, önemli bir fark. Dizlerin tam olarak bükme şansları olabiliyor. Ee, tabii bu her hastada mümkün değil. yüzde altmış, yüzde yetmiş hastada bunu sağlamak mümkün olabiliyor. Dizin durumuna bağlı olarak değişmek üzere.
En son olarak e, Mustafa Bey de e, belirtti. E, kış mevsimini yaşıyoruz. Ben bile yolda yürürken çok zorlanıyorum, böyle karda yürürken. Çok kısa bir öneri alabilir miyiz? Düşmemek için ne yapmak lazım?
Ee, ayakkabılar çok önemli. Küçük adımlar çok önemli. Ee, aman dikkat etsinler, el, el bileklerini kırmasınlar. Çünkü soğukta düşen kişilerin en fazla el bilekleri kırılabiliyor. Bunu akıldan çıkartmamak gerekir.
Çok önemli bir detaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Uğur Haklar.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Evet, İstanbul'da yeni bir teknolojiyi anlattık dizlerle ilgili. E, umarız ki, e, dileriz ki daha doğrusu böyle bir e, ameliyata ihtiyaç kalmaz ama ülkemize de böyle bir teknolojinin varlığı önemli diyoruz. Söz tekrar stüdyoda.
Teşekkür ediyoruz Fatma Demir Turgut'a bu e, bilgileri bizle paylaştığı için, konuğuna da çok teşekkür ediyoruz. Dizlere aslında vücudumuzun tamamına özen göstermemiz lazım. Ameliyat masasına düşmeden önce tedbir almak e, en büyük vazifemiz, özellikle kilo ve egzersiz bu konuda akla gelebilecek iki şık. Şimdi bir